Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhur İttifakı AK Parti Ceyhan Belediye Başkan Adayı Erol Kahraman, Namık Kemal Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Mahalle sakinleri buluşmayı mitinge çevirerek Erol Kahraman'a yoğun ilgi gösterdi. 31 Mart mahalle idareler seçimleri kapsamında yoğun programlarına devam eden AK Parti Ceyhan Belediye Başkan Adayı Erol Kahraman, Namık Kemal Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Programda konuşan Kahraman, sizlerin destekleriyle 31 Mart gecesi seçimi yüksek bir oyla alacağız. İnşallah Ceyhan'a birbirinden kıymetli projeleri, yatırıma dönüştüren nitelikli projeleri hayata geçirmeye hazırız.
Heyecanımızın da tavan olduğu, birliğimizin, beraberliğimizin pekiştiği mahalle buluşmasını mitinge dönüştüren Namık Kemal Mahallesi sakinlerine teşekkür ederiz. Önce Ceyhan kazanacak, sonra yürüyeceğiz el ele 82 10 olmak için daima ileriye dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar, İnönü Bulvarı'nda Perakendeci sitesindeki yolun yapımını orada yaşayanlara söz veren Aydar, sosyal medya hesabından yayımladığı video ile yapımına Büyükşehir'den destek alarak başladı.
Değerli Ceyhanlar, İnönü Mahallesi'ndeyiz. Bereketçiler sitesi denen yoldayız. Buradaki halka bir söz vermiştik. Zeydan Başkanıma da teşekkür ederim. Yıllardır yapılmayan yolumuz yapılıyor. Asfalt. Büyükşehir ekiplerimiz de en kısa zamanda burayı bitirecek.
Adana ve Ceyhan'da çalışmalarını yürüten anket firmaları DEM Parti'nin oyun kaybettiğini ifade etti. Bazı anket firmaları DEM Parti'nin %3 civarı bir oy ile seçimi bitireceğini söylüyor. Büyükşehir ve Ceyhan'da Cumhuriyet Halk Partisi adaylarına destek verileceği kulislerde konuşuluyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in darbe açıklamalarına tepki gösterdi. Adana Milletvekili Çelik sosyal medya hesabından gerçekleştirdiği paylaşımda gençlerin her zaman özgürlükle, demokrasiyle ve değişimle yan yana alınması gerektiğine vurgu yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in katıldığı bir yayında gece telefon çalsın darbe oluyor desinler ama gençler yapıyor desinler, ben o darbeye teslim olurum şeklinde siyasi akılla bağdaşmayan bir beyanda bulunduğunu hatırlatan Çelik şöyle konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özel'in gençlerimizi darbe gibi uğursuz ve lanetli bir eylemle yan yana zikretmesi, aynı cümlede anması ve gençleri desteklemeyi darbe ile özdeştirmesini tam bir akıl tutulmasıdır. Özel'in bu beyanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrasi açığının ne kadar fazla olduğu ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin demokrasinin alfabesine ne kadar yabancı olduğunu bir kere daha göstermiştir. Sayın Özel'in siyasi kelime dağarcığının bu kadar sığ olması da vahimdir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Adana'da seçim ofisi ziyaretinde şehirlerimizin daha güzel hizmetlere kavuşmasının gayreti içerisinde olacağız dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bir dizi ziyaret için sabah saatlerinde geldiği Adana'da ilk olarak İmamoğlu ilçesindeki Cumhur İttifakı seçim ofisine geldi. Burada bölge halkı ve ittifak üyeleriyle buluşan Bakan Tunç, görüşmenin ardından seçim bürosunun önünde açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç yaptığı açıklamada inşallah 31 Mart'ta milletimizin vereceği karar sonrasında yerel yönetimlerle hükümet arasındaki uyumu sağlayarak seçimlerimizin daha güzel hizmetlere, daha müferreh bir hayata kavuşmasının gayreti içerisinde olacağız dedi.
Cumhur İttifakı açık havada düzenlediği toplantısında konuşan İçişleri Bakan Yardımcısı Avukat Mehmet Sağlam, Sarıçam'ın vizyonuna yakışmayan Sarıçam çöplüğünün ortadan kaldırılacağını söyledi. Bakan Yardımcısı Sağlam, yıllardır bölgenin kanayan yarasına neşter vuracaklarını ve halk arasında Sofollu çöplüğü olarak bilinen alanın arındırılacağını ifade etti. Sarıçam Belediye Başkanı Bilal Uludağ'ın ev sahipliğinde Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nde düzenlenen ve miting havasında geçen toplantıya katılan İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Sağlam, Cumhur İttifakı'nın adayı Bilal Uludağ'ın Sarıçam'da seçim kazanmak gibi bir kaygısının olmadığını, ancak beklentilerinin 31 Mart'ta da rekor bir oy ile Sarıçam'ı yeniden kazanmak olduğunu belirtti. Adana'da Dolmuşçular Büyükşehir Belediyesi Taş Bina önünde eylem yapıyor. Edinilen bilgiye göre Cemalpaşa hattında hizmet veren dolmuşçular kendi güzergahlarının bir başkasına verildiğini ileri sürerek protesto eylemi gerçekleştiriyor. Birkaç dolmuşla başlayan protesto eylemi gittikçe büyüyor. Atatürk Caddesi'nin o bölümünde trafik tıkanmak üzere. Olay yerine polislerin sevk edildiği gözlendi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.